Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde fonksiyon çeşitleri konusuna başlayacağız. Bugünkü dersimizde neler öğreneceğiz? Fonksiyon kavramı, birebir fonksiyon nedir? Örten fonksiyon nedir? İçine fonksiyon nedir? Fonksiyon y eşittir fx şeklindeki fonksiyonlarda fa değerini bulabilmek için x yerine a yazılır. Örneğin fx eşittir 3x artı 9 fonksiyonu verilip f2 sorulduğunda x yerine 2 yazarız. Yani f2 eşittir 3 çarpı 2 artı 9'dan 15 olarak değerleri bulabiliriz. Bunu pekiştirmek için hemen bir soru çözelim. Fx eşittir 4x artı 5 fonksiyonu verilmiştir. Buna göre f2x eksi 1 fonksiyonunun eşiti nedir? Cevap: fx fonksiyonu verilip f2x eksi 1 sorulduğundan her x gördüğümüz yere 2x eksi 1 yazmamız gerekir. O halde f2x eksi 1 eşittir 4 çarpı 2x eksi 1 artı 5 olacaktır. Denklemimizi düzenlediğimizde 4 ile 2x eksi 1'i çarpıp 8x eksi 4 artı 5'i de ekledik. Bu durumda f2x eksi 1 fonksiyonumuz 8x artı 1'e eşit geldi. Fonksiyon çeşitleri: 1. Birebir fonksiyon, 2. Örten fonksiyon, 3. İçine fonksiyon, 4. Eşit fonksiyon, 5. Birim fonksiyon, 6. Sabit fonksiyon, 7. Doğrusal fonksiyon ve 8. Tek çift fonksiyon. Biz bugünkü dersimizde birebir, örten ve içine fonksiyon çeşitlerini işleyeceğiz. Birebir fonksiyon. F, A'dan B'ye bir fonksiyon olduğunda A'daki her bir eleman B'de farklı birer elemanla eşleşiyorsa, yani tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü farklı oluyorsa f fonksiyonuna birebir fonksiyon denir. Örneğin verilen birinci fonksiyon A'dan B'ye tanımlanmış ve A'daki her eleman farklı bir elemanla eşleştiği için bu fonksiyon birebir fonksiyondur. Fakat ikinci şekilde verilen fonksiyonda A elemanı ve C elemanı aynı görüntüye sahiptir. Yani A da 3'e gitmiş, C de 3'e gitmiştir. Bu durumda bu fonksiyon birebir değildir.
Örten fonksiyon. F, A'dan B'ye bir fonksiyon olduğunda B kümesinde açıkta eleman kalmıyorsa, yani görüntü kümesi değer kümesine eşit ise f fonksiyonu örten fonksiyondur. Örten fonksiyonlarda B kümesinin eleman sayısı A kümesinin eleman sayısına küçük veya eşit olur. Bir başka deyişle görüntü kümesinin eleman sayısı küçük eşittir tanım kümesinin eleman sayısı. Bunun nedeni ise örten fonksiyonlarda görüntü kümesinde boşta eleman kalmayacak. Yani tanım kümesindeki her eleman görüntü kümesiyle eşleşecekti. Bu durumda A kümesi ile B kümesinin eleman sayısı birbirine eşit olabilir. A'nın büyük olduğu durumlar ise tanım kümesinde farklı iki eleman görüntü kümesinde aynı elemana gidebildiği içindir. Örneğin verilen birinci fonksiyonda her eleman farklı bir elemanla eşleşmiş ve B kümesinde açıkta hiçbir eleman kalmamıştır. Bu durumda f fonksiyonu örten fonksiyondur. İkinci fonksiyonumuzda ise B kümesinde eşleşmeyen elemanlar mevcuttur. 0, 1, eksi 1 eşleşmemiştir. Bu durumda B kümesinde boşta eleman kaldığı için örten fonksiyon değildir. İçine fonksiyon. Örten olmayan her fonksiyon içine fonksiyondur. Yani f A'dan B'ye bir fonksiyon olduğunda B kümesinde açıkta eleman kalıyorsa, diğer bir deyişle görüntü kümesi değer kümesine eşit değil ise f fonksiyonu içine fonksiyondur. Örneğin verilen birinci fonksiyonda B kümesinde açıkta eleman kalmamıştır. O halde buna içine fonksiyon dememiz mümkün değildir. Bu bir örten fonksiyondur. İkincisine baktığımızda B kümesinde eşleşmeyen elemanlar mevcuttur. 0, 1, eksi 1 eşleşmemiştir. Bu durumda f fonksiyonu içine fonksiyondur. Yani bizim bir fonksiyonumuz ya içine fonksiyon olabilir ya örten fonksiyon olabilir. Evet çocuklar, şimdi bunları pekiştirmek için toplu bir örnek çözelim. Aşağıda verilen fonksiyonları birebirlik, örtenlik, içinelik bakımından inceleyiniz. Birincisinde f z'den r'ye fx eşittir 3x artı 2. İkincisinde f r'den r'ye fx eşittir x kare artı 2 ve üçüncüsünde A kümesi eksi 2, eksi 1, 0, 1 elemanlarından oluşan bir küme, B kümesi eksi 1, 0, 3 elemanlarından oluşan bir küme.
F a'dan b'ye olmak üzere fx eşittir x kare eksi 1. Cevap. Birinci fonksiyonumuz tam sayılardan reel sayılara tanımlanan bir fonksiyondur. Her x değeri için farklı görüntüsü olur, yani birebirdir. Fakat görüntü kümesinde her reel değer için bir tam sayı denk gelmez. Örneğin, görüntü kümesindeki 1 bölü 2 değerini sağlayan x değerini bulmak istediğimizde fx yerine 1 bölü 2 yazarız. Yani 1 bölü 2 eşittir 3x artı 2 denklemi gelir. Bu durumda 3x 1 bölü 2 eksi 2'den eksi 3 bölü 2'ye eşit olacaktır. X ise eksi 1 bölü 2'ye eşit gelir. Fakat eksi 1 bölü 2 bir tam sayı değildir. O zaman bu fonksiyon içine fonksiyondur diyebiliriz. İkinci fonksiyonumuzda ise reel sayılardan reel sayılara tanımlanan bir fonksiyon mevcuttur. Her x değeri için farklı görüntü oluşmaz. Çünkü negatif ve pozitif sayının karesi eşit gelecektir. Örneğin x eşittir 2 değeri için 2'nin karesi artı 2'den 6'yı ve x eşittir eksi 2 değeri için eksi 2'nin karesi artı 2'den yine 6'yı buluruz. Bu durumda farklı iki elemanın görüntüsü aynı olduğundan bu fonksiyonumuz birebir değildir. Aynı zamanda görüntü kümesinde her reel değer için tanım kümesinde bir reel sayı denk gelmez. Örneğin görüntü kümesindeki eksi 7 değerini sağlayan x değerini bulmak istediğimizde fx yerine eksi 7 yazarız. Bu durumda eksi 7 eşittir x kare artı 2 denklemi gelir. X kare eksi 5 olur fakat reel sayılarda böyle bir x değeri olmadığından bu fonksiyon içine fonksiyondur. Son olarak üçüncü fonksiyonumuz için özel bir tanım ve görüntü kümesi verildiğinden sadece verilen elemanlarla değerlendirmek gerekir. A kümesindeki eksi 2 değeri için, yani x eşittir eksi 2 olduğunda f eksi 2 eşittir eksi 2'nin karesi eksi 1'den 3'e eşit gelir. A kümesindeki eksi 1 değeri için f eksi 1, eksi 1'in karesi eksi 1'den 0'a eşit gelir. Yine A kümesindeki 0 değeri için f0 eşittir 0'ın karesi eksi 1'den eksi 1'e eşit olur ve x eşittir 1 için ise f1 eşittir 1'in karesi eksi 1'den 0'a eşit olacaktır. Burada tanım kümesinde her bir eleman için değerleri bulduk. Fakat x eşittir eksi 1 için ve x eşittir 1 için İkisinde de 0'ı bulduk. Yani aynı görüntüye sahip oldular. Bu yüzden bu fonksiyon için birebir değildir deriz. B kümesinde boşta eleman kalmadı. B kümesinin elemanları eksi 1, 0 ve 3'tü. Biz de f eksi 2 3, f eksi 1'i 0, f0 eksi 1 bulduk. Yani tüm değerleri bulduk. Bu durumda boşta eleman kalmadığı için bu fonksiyona örten fonksiyon diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi neler öğrendiğimize tekrar bir bakalım. Birebir fonksiyon, örten fonksiyon ve içine fonksiyon kavramlarını bu dersimizde öğrendik. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde fonksiyon çeşitlerinden devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.